İmanınızın tam olduğuna dair bir işaret arıyor.
Kimseye bir şey ispat etmek zorunda değilim.
Sizden istediğimiz yalnızca şu ayetleri okumanız.
Aklınızca bana ayetleri okutup insanları kandırmak için kullanacaksınız. Ben buna alet olmam.
Allah'ın ayetlerini okumanızı engelleyen şey nedir acaba? Öğrenebilir miyim?
Kur'an ayetlerini mızraklarınızın ucuna takmak istiyorsunuz. Okumam.
Demek Kur'an'dan yüz çeviriyorsunuz.
Madem kayıttasınız, size kim olduğunuzu anlatayım. İslam'ın dört büyük halifesinden biri olan Hazreti Ali döneminde hilafetin el değiştirmesini isteyenler Hazreti Osman'ın katilini bulmuyor bahanesiyle Hazreti Ali'ye isyan ederler. Sonucunda Sıffin'de iki ordu karşı karşıya gelir. Hazreti Ali'nin ordusunu sindirmek için karşı taraf haksız davasını haklı göstermek amacıyla bir hileye başvurur. Mızraklara saplanmış Kur'an sayfalarını her haliyle Kur'an'ı yaşayan Hazreti Ali'ye karşı kendilerine kalkan yaparlar. Hazreti Ali'nin askerleri de bu hileden etkilenip tereddüt ederler. Hazreti Ali askerlerine bu bir hiledir dese de askerler savaşmaya çekinirler. Mızrakların ucuna Kur'an'dan sayfalar asanlar İslam aleminde ilk fitneyi çıkaranlardır. Şimdi siz de aynı hileyi yapmaya çalışıyorsunuz. Kelime-i tevhidi, peygamber mührünü mızraklarınıza takarak insanların sizin gerçek yüzünüzü görmeyeceğini sanıyorsunuz. Mümin, hak ile batılı ayırt edendir.
Kes, kes!